Emre.
Heh.
Minecraft proları olarak bu map bitireceğiz mi? Ne dedim lan?
Ne?
Hadi Minecraft prosu olarak bu map bitirmeye çalışıyoruz, hadi go. Süre var mı? Oğlum bu ne ya?
Ben kaldım burada.
Oradan gel gel. Orada bir şey değilmiş.
<laughs>
Dur gel. Ben de map başlıyor sanıyorum he. Aa buradan bak, buna bastığın zaman başlıyor galiba. Ama gel önce bir şunları bir kontrol edelim. Sandıklarda ne var?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Sandık kilitlendi. Ne?
Bir şey diyeceğim. Sen hangisine basınca başlayacak dedi. Oğlum burada ne yazıyor? More info diyor. Daha fazla şeyler.
Ya abi benim İngilizcem yok.
Merhaba, benim adım Name.
Başladı.
Aa başladı.
Abi sıçayım, ilk düşüşü hemen yapmazsın ya.
Evet arkadaşlar, Max Serca.
Allah Allah. Bak beni delilendirme ya. Oradan girdin, nereye gidiyor orası?
Boşver. Kanka ölüyorsun oradan.
Aa suya geldim.
Oradan ölüyorum, gitme.
Hop. Oğlum bu kolay lan.
Aa, oo, bu ne?
Bak bu ne ama? Bu çok kolay. Ne o?
Sen bunu yapamazsın bu arada.
Aa siktir, tekte yapıyordum.
Aa bu ne?
Ya gerizekalı, beni niye aşağı atıyorsun?
Aa ben de düştüm.
Sen nasıl düştün?
Ne olacak? Tamam ben buradan gidebiliyorum. Sen kaldın orada.
Aa bu ne?
Hadi hadi git çabuk git. Aa,
Aa ben geçerim ya.
oğlum sen ne?
Aa geçtim, vallahi geçtim. Şimdi ne yapıyorum? Aa durdum bir yerde.
Ah, düştüm.
Checkpoint var mı? Burada checkpoint var mı?
Yok. Diyeceğim ben sana vurabiliyor muyum acaba?
Vuramıyorum, vuramıyorum. Deneme. Aa, az daha düşüyorum. Aa buna bastım, bu açılıyormuş. Ha ben de diyorum. O ne? Bu ne abi?
Ya Sercan.
Nereye gidiyor?
Ya sen nereye gittin?
Ben ne bileyim. Hop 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 hop.
Abi ben sana niye vuramıyorum ya?
Aa gidiyor gidiyor.
Aa yaptın mı?
Aa kaldım. Yardım et. Bana yardım et. Bana yardım et. Anasını satayım.
Oradan oraya yetişiyor mu ki?
Düşüyorsun düşüyorsun, haberin olsun. Çekil çekil.
Dur.
Ya kafana sokayım. Çok büyük. Hop.
Evet.
Oh öyle geberirsin.
Evet.
Hop. Tamam geçtim. Sakin. Minecraft Pro'su olarak sakin olmam gerekiyor. Buradan ne oluyor? Hop hop.
Abi çok panik yaptım.
Hop. Buradan nereye gidiyoruz? Aa kanka bura çok şey. Bunu geçemezsem sıçarım.
Ne?
Kafam bir şey vuruyor mu? Yok. Hop. Zink. Zink. Abi bu ne ya?
Ay ne oldu ki?
Orada bir tane yer var. Hoplatmıyor.
Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Nasıl hoplatmıyor? Sen hoplayamıyorsun.
Hoplatmıyor bildiğin. Sen hopladın mı?
Evet arkadaşlar.
He ben map'i yanlış yapmışım ya. Şimdi geldim. Ben <laughs> gitmişim kısa yoldan yapmaya çalışmışım.
Şimdi gelsin.
Sen bayağı ilerledin galiba ha.
Tabii.
Bambuda mısın?
Kanka ben <gasps> daha da ileri gittim.
Gerizekalı bak böyle yapacaksın. Gördün?
Sen en baştasın oğlum. Ben de sana inandım diyorum, bayağı ilerlemiş. Buradan nereye gideceğim?
Aga sen
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya geleceğim. Ya habire ölme ya. Ekranımı kapatıyorsun noob. Yardıma ihtiyacım var.
checkpoint al.
Beynim yetmiyor.
Dur ben şimdi geleceğim. Ben şimdi nereye geleceğim?
Kanka bak o yukarıdan atlaman lazım işte. O mavi yerden.
Ya mavi bitmeden mi?
Evet. Hile mile işlemiyor yani buna. Bu ne? Buraya gittim, aynı yere gidiyorum bak. Bu da fake. Ha gördüm.
Hop.
Böyle geç geç.
Hop.
Hop.
Geçtim.
Nice. Geldin mi?
Evet arkadaşlar. O ne demek? Sen önüne bile geçtim.
Allah Allah. Ya öyle konuşma bak, ben inanıyorum ha.
Sen çünkü çok tatlı çocuksun.
Bak bu parkuru beğendim. Kim yapmışsa güzel yapmış.
İndirmişse güzel indirmiş.
Ben bu parkuru sanki birinden hatırlıyorum ya.
Olabilir, bilmiyorum Sercan. Önüme ilk geleni indirdim.
Bunu biri oynamıştı, bir tane YouTuber. Ben izliyordum. E bitti bu.
Nasıl bitti?
Bitti baya.
Oğlum yanlış yere geldik ya. Bunun daha üstü müstü var.
Hadi gerizekalı. Ben gerizekalıyım. Sen niye beni takip ediyorsun?
Hadi ben gerizekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah.
Abi sen mal mısın? Baksana daha üstü müstü var bunun.
Bir de checkpoint aldık bir de. Hadi al sana, aferin.
Tamam hadi gel başlayalım hemen.
Tamam şimdi başlıyoruz.
<laughs> Oğlum biz az önce yanlış yere atlamışız bu arada.
Nereye atlamamız gerekiyormuş?
<laughs> Bir evin içinden girmemiz gerekiyormuş. Aa bak buradan ben şimdi bir delikten girdim. Kapı açıldı.
Oğlum tamam, ben de bir tane evin içindeyim şu an. Böyle yukarı çıkıyorum.
Dur.
Bana bak, bana bak. Arkandayım. Nereden gideceğim?
Oğlum aç burayı. Hemen kaldı.
Ha oradan mı?
Gelme oğlum, niye geldin? Düştüm ben buraya.
Abi salak mısın? Niye o zaman bana geldiriyor?
Aa bak buradan yukarı.
Buldum lan.
Ne?
Daha demin yere gel. Bak bana. Ha evet oradandı.
Oradan da.
Buradan sonra nereye gidiyorum? Ya hak. Abi yok, zıplamaz.
Aa burayı nasıl geçeceğiz ya?
Aa buldum, harbiden buldum.
Nasılmış?
Beni bekle göstereyim. Tamam ben şimdi tekte geçiyorum o zaman sana öğrettiğime göre.
Evet arkadaşlar. Sercan'ı geçeceğim şu anda.
Değil mi? Sana öğrettiğime göre ben gidiyorum. Oradan geçemez oğlum. Sen kimsin?
Evet devam ki.
Vay be. Öğrenci öğretmene geçti ha. Ananı slime.
Bu ne? Buraya biz geçemeyiz.
Aa geçtim lan.
Evet devam hala.
Evet Emre beni beklemediği için ben ona ceza vereceğim ve bir daha önüme geçirmeyeceğim. Bu ne? Bu ne?
Yetişirsen geçirmezsin. Sen orayı çözemeyeceksin bu arada.
Neredeyim lan ben?
Orada bir şifre var.
Aynen. Aynen kardeşim sensin. Ve dediği şeye bak. Bu ne?
Aa, kapı açıldı.
Oğlum bir şey. Oh, sen daha orada mısın? <laughs> Ben aldım başımı gidiyorum.
Benim öğrettiklerimle mi gidiyorsun?
Aynen.
Aslan parçası. Oğlum bu neredeyim lan ben? Buna gerek var mı?
Oğlum.
Varmış.
Oha. Sercan ben bir yerden düştüm en başa kadar geldim.
Harbi mi diyor?
Evet.
Ne kadar üzüldüm tahmin et. Arkamda arkamda. Nereden gideceğim?
Ben
Nereden gideceğim? Hı. Hı. Bu ne? Buradan gidiyorsa bir bildiği vardır ya. Çekil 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 bir bakayım. Çekil.
e
Çekil abim bir zekasını kullansın.
A few moments later.
Ha kapak olsun hadi.
<laughs> Oğlum sen nereye gittin?
Nerede?
En başa
Abi sıçarım ha. Aa geldim geldim tamam. Checkpoint almadım.
ya abi ya. Orada da olsaydık.
Aa bu ne ya? Kim koymuş ki onu oraya? Buradan ne yapacağım? Vay vay çakal bulmuşsun söylemiyorsun. Ha? Ha?
Al. Bak yanlış yere
Yo doğru gidiyorum. Doğru doğru. Salak mısın? Doğru.
Abi yanlış yere
Lan doğru doğru. Gel.
Gelmem ki.
Doğru doğru. Harbiden doğru.
Aynen. Aynen.
Lan buraya o zaman niye checkpoint koysunlar? Anana avradını bu oyunu yapanın anasını.
A few moments later.
Hadi köprüyü aç vurdum.
Devam ki. Sercan sen var ya az önceki geçtiğim yeri asla geçemeyeceksin bu arada.
Bok geçemeyeceğim.
Ha görürsün.
Tamam buradan nereye gidiyorum? Şöyle ha. Yukarı çıktım. Buradan şöyle bu ne anasını satayım ya.
Ya bırak ya.
Dananana, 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 dananana. Ha böyle yapacağım. Buldum galiba. Ha, buldum aynen öyle. Çık senin yazını gördüm, ismini gördüm.
Ya nerede şu Ha buradanmış tamam. Aa Sercan merhaba.
Bir şey söyle, bunu alayım mı?
Ne o? Al al düz devam et orada. Ben nereden gideceğim bilmiyorum.
Bunu oğlum. Oğlum bak ben buraya geldim. Gelmedim. Buradan herhalde buradan devam ediyoruz. Bak buraya parkur koymuşlar. Bunu boşuna koymamışlar.
Ha. Ha. Beynimi kullanınca böyle oluyor demek. Hop. Hop. Hop açtım, şimdi buraya açacağım değil mi? Aynen bak geldim. Tamam. Bundan sonra ne yapıyorum? Buradan geliyorum abi. Hop. Hop. Hop.
Abi tamam da ben buraya geldim. Ha buradanmış. Ne yo. Evet.
Hop hop. Oğlum yanlışlıkla bir geçiyorum lan. Hop. Hop.
Hay Sercan bak bana.
Ya lanet olsun, sana bakmıyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Gel şuradan.
Biliyorum. Biliyorum. Etrafı dolaşıyorum ya.
Tamam gel.
Allah Allah. Bana patron tak.
<gasps> Ha, buradan checkpoint aldım ben. Ulan Sercan ya. Senin yüzünden var ya checkpoint aldım buradan. Benim acilen
Çünkü sen bir loser'sın. Ne yaptın? Ne yaptın?
kapandı.
Kapıyı aç.
Üstüne mi kapandı orası?
Evet. Kapıyı aç oğlum. Oğlum insan mısın lan sen?
Kanka gittin değil bak bastığım yer çimen oluyor. Bak bastığım yere bak. Görüyor musun?
Ay kurban olduğum.
<laughs> Ne alaka? Ben anlamadım.
<laughs>
Buradan nasıl gideceğimi.
Kurban oldum.
Amına koyayım. Biz bunun için niye 2 saat uğraşıyoruz?
Ha, aynen şimdi sağdan mı soldan mı? Bence buradan.
Düz oğlum. Ya çekil kafana sokayım ha. Gel şimdi benimle. Havuç madeni şimdi gel.
Havuç madeni.
Buradan buraya. <laughs> Bu kadar abi ya. Gel şimdi buradan. Hop.
<laughs> Bak basıyoruz da artık.
<laughs>
Buradan gittik mi biz daha önce?
Hop.
Yok yok gitmedik gitmedik.
Hop. <laughs>
Oğlum sen checkpoint almadın ha.
Almadım almadım, almayacağım. Hop. Hop. Lan oğlum sıçarım ama. Ha.
He.
Ne oğlum, görmüyor musun? Şimdi dümdüz yüz. Sakın bırakma. Abi sıçtık, yukarı çık yukarı çık, nefes al. Aa buradan buradan buradan. Dur dur bir nefes alalım.
Aşağı inemiyorum.
Bir nefeslenelim.
Oğlum nefes alıyorsun zaten ya.
Harbi lan.